Oğlum.
Abi 1 lira ver ya, canını sikeyim abi.
Oğlum git ya, veremem ya.
Ver ya, ver ya. 1 lira, 1 lira.
Oğlum camıma tükürme lan. Oğlum bak.
Ne olacak ya abi, silirim silirim abi ya. 1 lira ver, 1 lira.
Oğlum camını sileyim. Camını sileyim diyorsun, camı daha beter pisliyorsun lan. Lan tükürme lan.
Ben parlak olacak, parlak parlak.
Aa oğlum. Aa indim aşağı. Gel lan buraya. Aa dolmuşun altında kalacak.
Dur abi ya.
Gel buraya gel. Ulan var ya başıma bela olacaksınız lan.
Dur abi, dur dur.
Oğlum gel buraya, gel gel. Gel buraya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben ne yaptım ya abi ya?
Ulan arkadaş bizi işimizden gücümüzden ediyorlar ya. Hoş hoş. Daha bana saklanaraktan tükürüyor hıyar tarlası. Neyse şu dolmuşuma ben gene de kaça kaça gideyim de. Üstümü bunlar tükürük yuvası edecekler anasını satayım. Dolmuş da yolun ortasında kaldı. İnşallah polis molis ceza kesmez. Tamam kardeşim, geldim geldim hop. Ya Allah. O gün her zamanki gibi normal bir gündü. Doğru dürüst çalışıyoruz, işimizi yapıyoruz. Ta ki o an yaşanana kadar. Allah Allah. Oradaki o kalabalık ne ya? Millet trafiği tıkamış. Bu neymiş ya? Ne olmuş burada? Bizim dolmuşların hepsi arabalar falan durmuş. Allah Allah.
Yaklaşmayın.
Çocuğum.
Lan yapma genç yaşlı kardeşim.
Lan aşağı.
Ne oluyor lan?
Yaklaşmayın dedim size, atlarım.
Atla aşağı lan.
Ana.
Yapma genç yaşlı ya.
Atlarım.
Adam intihar ediyor.
Kardeşim saçmalama.
Kardeş.
Yaklaşmayın. Yaklaşmayın dedim bakın. Karım beni aldattı.
Atla aşağı.
Ney?
Abi
Kardeşim şunu bir konuşalım bak.
karım beni aldattı zaten.
Atlamazsın lan neyse, atla aşağı.
Aldattı karım beni. O, üzgünüm zaten. Zaten üzgünüm.
Kardeşim saçmalama, aşağı in.
La kardeş dur la.
Yaklaşmayın.
Gencecik adamsın, gel ya.
Yaklaşmayın.
Aşağı atla.
Karım yok
Yaklaşmayın.
Atla aşağı.
mu?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Şey var mı lan?
Kardeş bak.
Hayat üstüme oynuyor.
Gel aşağı.
Yaklaşma. Yaklaşma birader.
Aşağı at gel konuşalım seninle bak.
Yaklaşmayın yaklaşmayın.
Atla aşağı. Atlamazsan neyse.
Atla lan aşağı atla.
Kardeş dur ya.
Beni bu kadar istemiyorsunuz.
Öyle şey olur mu ya? Öyle şey olur mu ya?
Atlamıyoruz, atlamıyoruz hiç.
Size son bir sözüm var.
Ya susun oğlum ya.
Size son bir sözüm var.
Adam değilsin, atlamaz.
Beni dinleyin.
Erkekliğini göster, erkekliğini blöf yapma burada.
Size son bir sözüm var.
Aşağı bir konuşalım seninle.
Size son bir sözüm var. Beni dinleyin. Hakkınızı helal edin.
Aman lan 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 lan. Oğlum adam uçtu lan.
Lan adam atladı lan.
Ana. Aga. Adam atladı be.
Çocuk aşağı atladı lan. İnşallah bir şey olmamıştır ya.
Allah Allah. Bir ambulans ambulans çağırın baba.
Lan nerede kalmış lan?
Bir ambulans falan çağırın da şu çocuğu bir çıkarsın.
Hayırdır lan?
Ben bari beyler köprüden şimdi geçirtmezler belki bizi, öbür tarafında polis molis yolu kapattıysa artık hattımıza buradan devam edeceğiz. Hadi eyvallah, ben gidiyorum. Ne adamlar var ya. Çocuk aşağı atladı, iyi mi? İnşallah bir şey olmamıştır çocuğa. Gerçi denize atladı ama bilmiyorum, neyse bakalım duruma göre.
Oy oy, işimizden gücümüzden edecekler bizi ya. Her gün değişik bir olay, her gün değişik bir olay. Oy oy. Kimdi o hop hop diyen?
Koş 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 koş.
Aa, müşteriler biniyor. Buyurun buyurun buyurun. Aa, kısa günün kârı.
Kolay gelsin abi. Şuradan bir öğrenci abi.
Kardeş bir şey diyeceğim.
Buyur abi.
Ben doğru mu görüyorum? Sen daha demin köprüden atlayan çocuk değil misin oğlum?
Evet abi ya, ben onu şey için yaptım ya. Para falan versinler diye. Şu aralar biraz kötü durumdayım da para versinler diye yaptım. Vermeyince atladım.
Vay anasını satayım be. Tamam kardeşim. Demek öyle. Tamam. Sen gidelim gidelim. Biz şöyle bir gidelim. Alo Soysal.
Efendim kardeşim.
Kardeşim bir durağa geçsenize hepiniz ya. Acil.
Tamam, tamam kardeşim, ben şimdi telsizden söylüyorum.
Tamam, tamamdır. Ya şimdi kardeşim merak etme, hani niye arkadaşımı aradım biliyor musun, durağa geçin diye. Senin hakkında çok böyle şey oldular. Korktular. Hani şimdi madem ki senin durumun da bu kadar kötü, sana yardım etsinler. Para yardım etsinler. Gel şimdi biz bir durağa geçelim.
Sağ ol abi.
Arkadaşlar hele hepiniz bir toplanın, size bir sürprizim var, sürprizim var. Bir toplanın hele. Bir toplanın.
Neymiş abi ya?
Bu arkadaşı hatırladınız mı?
Ne oldu Kerem?
Evet la.
Ana. Köprüden atlayan.
Hayır hatırladık.
Sen değil miydi ya?
Bu demin atlayan değil miydi?
Merhaba, merhaba arkadaşlar, merhaba.
Şimdi arkadaşlar
Merhaba arkadaşlar.
Anlamadın mı?
bu arkadaşa güzel bir ödül vereceğiz. Niye? Bu arkadaş çünkü köprülere çıkıyormuş. Milleti başına topluyormuş. Milletten para almaya çalışıyormuş. Bizi de bugün öyle denemiş. Para alamayınca da aşağı atlayıp kaçayım demiş.
Vay çakal.
Bu arkadaşa şimdi güzel bir meydan dayatmamız yok mu?
Ne alaka abi?
Yalan var.
Mükemmel.
Bir dakika.
Güzel bir dayak hak ediyorsun.
Yalan.
Hayır, ne oluyor ya?
Şimdi
Ne meydanda ya? Hani para verecektiniz bana?
kardeşim bir dakika.
Niye para vereyim kardeşim? Sen cemaati dolandırıyorsun.
Dur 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 dur. Şimdi hemen girişmeyin bir dakika. Bir son sözlerini alalım arkadaşımızın.
Aa.
Kardeşim buradan kurtulmak için bir sözün var mı?
Ah.
Seni kurtaracak bir söz.
Abi siz daha benim deli damarımı görmemişsiniz. Gelin lan siz hepiniz ben tek.
Gel lan buraya.
Koluma vurma, koluma vurma.
Geldim şimdi.
Ameliyatlı yerime vurma, ameliyatlı.
Ne yeni ya.
Ameliyatlı yerime vurma.
<laughs>
Koluma vurma.
Buraya geldi.
Çocuk.
Bacağım acıyor, vurma oraya. Orada yara oldu değil mi? Bisikletten düştüm.
Siz onu halledin.
Vurma.
Ben bir çay içip geliyorum.
Oo yanam oy. Sabahın köründe de arkadaşlarla işe başladık. Geçin oğlum geçin. Zaten bana yolda vermesi. Eyvallah eyvallah. Adam ya. İlk başta sırayı ben kapsam iyiydi ama neyse. Arkadaş bize sıra bırakmazlar ki. Beyler şöyle herkes sırasını kollasın. Herkes sırasını kollasın baba. Kimse kimsenin sırasına girmesin. İnşallah sağlığınız yerinde.
İyiyiz abi.
İyi vallahi kardeş, sen nasılsın?
İyiyiz
Vallahi ne yapalım, ne yapalım usta işte ya. İş güç işte. Efe'nin dolmuşunu aldık işte, çalıştırıp duruyoruz bildiğiniz gibi. Ekmeğimizdeyiz.
Abi Efe daha gelmedi mi ya?
İyi iş olsun da başka bir şey gerek.
Ya
Abi Efe daha gelmedi mi?
Efe'yi aradım. Efe dedi ki abi dedi ben dedi şu anda dedi tatile geliyorum dedi. Askerliğin tatiline ne diyorlardı ya? O adını unut.
İzne geliyor.
Çarşı izni. İzne. Ha, çarşı izni.
Heh. Çarşı izni mi ne varmış? Dedi abi dedi sizi dedi ziyaret edeceğim şu bu dedi. Belki dedi bir iki günde dedi çalışırım arabada dedi. Harçlığım çıkar şu bu dedi.
Kerem.
Efendim?
Kardeşim yeni jant aldım. Bir gel de bak şuna ya.
Hele bir bakayım, merak ettirdin. Ne taktın ki?
Şey ya normal dolmuş jantı.
Hohoho. Jantın hayırlı olsun, çok güzel parlıyor hacı.
Hayırlı olsun abi.
Bunu kaça aldın sen?
Eyvallah. Aga nikelajlı işte tanesini 2400 liraya falan aldım.
2400.
Aynen.
Vallahi usta çok para be. Bizim buna gücümüz yetmez. Çok para.
Öyle öyle. Aynen.
Neyse. Neyse gene benimki de kötü değil ya. Ben de benim jantlara gel bir bak. Bak ben de daha geçen yaptırdım ya dolmuşu. Bizimkiler biraz daha seninkine göre fakir işi ama paramız yok kardeşim, ne yapalım?
Senin iyi ya. O da güzel.
Bir gece vakti tutuldum tutuldum sana. Aa, şu durakta müşteriler var. Buyurun hocam buyurun.
Dur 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 abi.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam ustam. Öğrenci 2,5 tam 3,5 beyler. Para peşin, kırmızı beşin. Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Abi ben bir öğrenci.
Atlayın. Oy oy havalar da soğudu ya.
Abi gel TikTok çekelim abi.
TikTok mu?
Evet abi.
Abi hazır dolmuşun da güzel.
Oğlum ben TikTok'tan anlamam ki. TikTok nasıl çekilirmiş?
Bir şey olmaz abi, çekelim. Kolay bir şey.
Abi bir tuşa basıyoruz, dans edeceksin zaten orada.
Öyle mi diyorsunuz? Yani çekmesi kolay mı bunu?
Kolay kolay.
Evet abi, kolay kolay.
E tamam hadi sizi mi kıracağım gençler? Gelin çekek bu dediğiniz şeyi. Şimdi konusu nasıl bir şey olacak? Ben buradan yürüyeyim mi geleyim, ne yapayım? Twerk mü work yaptırmayın ha, döverim sizi.
Abi minibüsün önünde dans edeceğiz.
Trafiği fazla meşgul etmeden o zaman çekelim dediğinizi. 3.
Hemen çekeriz abi.
Tamam. Sen o zaman 3'ten geriye say, biz oynamaya başlayalım.
3, 2, 1.
Kerem değil mi lan o? Kerem ne yapıyor?
Kerem değil mi lan?
Aa kardeşim, valla ne yapalım çocuklar?
Kerem ne yapıyor ya?
Hayırdır lan bu ne ya?
Kardeşim belimde ufak bir ağrı oldu da arkadaşlar onun için doktorlarmış.
Ha, Allah Allah.
Kerem hayırdır sen ne yapıyorsun burada?
Yok yok
Ya oğlum deli misin ya?
Abi ya.
arkadaşlar doktorlarmış biliyorsunuz mu?
Bebelerle iş birliği olmuş.
Onun için hani böyle oynadık biraz da o hareket yaptırıyorlardı, oynamıyorduk yani.
Ya bırak şimdi kardeşim ya.
Kerem bak adını çıkartırım bunu.
30 yaşında adamsın.
Lan oğlum ne yapalım? Adamlar TikTok çekek dedi gençler, ben de kırmak istemedim.
Anan.
Ya oğlum yürü git 30 yaşındasın ya.
<laughs>
Ya 30 yaşındasın adam yaptın oluyor mu ya? Yolun ortasında trafiği durdurup TikTok çekiyor.
Çocuklarla birlik olmuşsun.
Ulan var ya susun lan.
Çocuk mu çocuk oldu Kerem ya.
Sizin yüzünüzden yüzüm kızardı oğlum. Ama siz de bir gün elime düşersiniz. Atlayın çocuklar gidek.